10 üzerinden okulumuza puanımız kaç olur?
10 üzerinden okuluma 8 çünkü ben bazen aktiviteleri benim zamanıma uymadığı için kırıyorum. <laughs>
Öyle bir konumlandırmışlar ki Zone 1 ve 2'de sınırsız müze gezmek istiyorsan müze, restoranları gezmek istiyorsan, farklı lezzetleri tatmak istiyorsan hepsi var zaten. Aklınıza gelebilecek her ülkenin yemek restoranı var yani.
Ben öğrenci değilim, burada dil eğitimine gidebilir miyim?
Evet.
Benim yaşım 30'un üstünü ben dil eğitimine gidebilir miyim?
Evet.
Ben evliyim, dil eğitimine gidebilir miyim? <laughs> Çocuğum var, dil eğitimine gidebilir miyim?
Yani bunlar engel değil tabii ki hiçbir şekilde. Öğrenim durumunuza bağlı. Yani öğrenmeye devamlı açıksanız istediğiniz yaşta, isterseniz 50 yaşında olun gidebilirsiniz yani.
2 ay yeterliydi aslında ama daha çok vakit ayırabilirsiniz okula. Kendinizi daha iyi geliştirebilirsiniz. Benim önerim daha çok okumanız yani.
Okulu nasıl buldun?
Ben Malvern House'tayım Londra'da. Okul bence çok iyi çünkü biraz fazla bir Brezilyalı popülasyonu var, yalan değil. Ama genel olarak öğretmenler, öğretmenlerin dilleri, onlar çok nazikler, çok sabırlar ve gerçekten hani önem veriyorlar.
En favori okullarımdan bir tanesi Malvern House benim. Çünkü King's Cross'ta hem bize çok yakın hem de aslında merkezin göbeğinde. Ben gerçekten Malvern House'da olmayı her zaman çok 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 seviyorum. Malvern House'dan David'le birlikteyiz. Acaba Türkler hakkında ne düşünüyorlar, ne fikirleri var, ne yapıyorlar? Birazcık soralım. What do you think about the Turkish students?
All the Turkish students I've met have been exceptional. I find they work very hard and they have a very kind of strong passion to improve their education, improve their lives. A lot of the Turkish students I've worked with, they have language learning goals that kind of, they're ambitious to make improvements in their lives to help their careers, their life goals. And it's always nice to see people investing in their education to get there.
Şöyle bir şey söylüyor. Hepimizin ne kadar çalışkan olduğunu söylüyor. Aramızda tabii ki biliyorum ben de hani çok çalışmayı sevmeyen veya hani böyle hayalleri sadece İngiltere'ye gelmek olanlar var ama David'in perspektifinden, yani aslında bir eğitimcinin gözünden baktığınız zaman Türk öğrencilerin ne kadar çalışkan olduğunu söylüyor bizlere.
Peki öyleyse günün sonuna geldik. Londra'da sıcak bir hava var, güneşli. Bildiklerimizi tekrarladık. Yeni programlar hakkında bilgi aldık. Sizler de Malvern House hakkında daha fazla bilgi almak için, yurt dışında eğitimle ilgili merak ettiklerinizi öğrenmek için videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz.